Merhaba arkadaşlar. Geyik Yorum kanalına hoş geldiniz. yirmi üç Ocak Cumartesi günkü maç analizlerimizi yaptık, değerlendirdik ve sizler için altı karşılaşma seçtik arkadaşlar. Bu altı karşılaşmayı üçer şekilde olmak üzere iki kupon yaptık ve bu kuponlarımızı da sizle paylaşacağız. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Bugün saat bir buçukta başlayacak olan birinci Lig, Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig karşılaşması olan Bandırma Ümraniye karşılaşması var arkadaşlar. Bu karşılaşmada Bandırma Ümraniye karşılaşmasında biz e, şöyle genel olarak baktığımızda arkadaşlar bu karşılaşmada iki takımın da gol atabileceğini düşünüyoruz. O yüzden bu karşılaşmaya karşılıklı gol var tercihini değerlendirmeyi düşünüyoruz. Gelelim ikinci karşılaşmamıza. Gençlerbirliği Trabzon karşılaşması var arkadaşlar. Saat dörtte başlayacak. Bu karşılaşmada Trabzon'un galibiyete daha yakın görüyoruz. Fakat iki takım da gol bulacağını düşünüyoruz. Karşılıklı gol var tercihi ya da maç sonu iki tercihini değerlendirmenizi söyleyeceğim arkadaşlar buradan. Almanya Bundesliga Ligi'nde beş buçukta başlayacak olan üç karşılaşma var arkadaşlar. İlk karşılaşma Mainz Lepzing karşılaşması. Bu karşılaşmada arkadaşlar maç sonu iki tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bayer Leverkusen Wolfsburg karşılaşması var arkadaşlar. Bu karşılaşmada da arkadaşlar şöyle baktığımızda iki takımın da goller atacağını düşünüyoruz. Karşılıklı gol var ya da iki buçuk üst tercihini değerlendirmeniz daha yakın yani olacaktır, daha iyi olacaktır. O yüzden iki buçuk üst tercihi ya da karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmada. Freiburg-Stuttgart karşılaşması var arkadaşlar. beş buçukta başlayacak olan karşılaşmada. Bu karşılaşmaya da arkadaşlar iki buçuk üst tercihi ya da karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Gelelim İtalya Ligi'ne, Serie A Ligi. E, Milan, Atalanta, Udinese, Inter karşılaşması var. Bu karşılaşmalar saat sekizde başlayacak arkadaşlar. Milan Atalanta karşılaşmasında Milan galibiyeti daha yakın olarak görüyoruz. Ee, ama bir ikinci tercih olarak da karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Diğer bir karşılaşmamız Udinese Inter karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmada da deplasman takımı Inter'in galibiyete daha yakın olarak görüyoruz arkadaşlar. Maç sonu iki tercihini değerlendirebilirsiniz. Şöyle girelim yapmış olduğumuz kuponlara. Birinci kuponumuz Mainz lepzing maç sonu iki. Udinese Inter karşılaşması maç sonu iki. Bandırma Ümraniye karşılaşması karşılıklı gol var tercihini ya da Bandırma Ümraniye karşılaşmasının yerine Gençlerbirliği Trabzon karşılaşmasında Trabzon'a galibiyeti verebilirsiniz arkadaşlar. İlk kuponumuz bu şekilde. Diğer kuponumuza geçecek olursak Bayer Leverkusen Wolfsburg karşılaşması karşılıklı gol var. Freiburg Stuttgart karşılaşması karşılıklı gol var. Milan Atalanta karşılaşması ya maç sonu bir ya da karşılıklı gol var tercihini değerlendirmeniz iyi olacaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. yirmi üç Ocak Cumartesi günkü iddaa yorumlarımızı sizlerle paylaştık. Umarım güzel bir kazançlı gün geçiririz arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bizimle bu karşılaşmalarla ilgili yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki yorumlarda görüşmek üzere. Bay bay.